Merhaba sevgili arkadaşlar, Hanımeli Tarifleri kanalımıza, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere anne usulü tencerede kabak tatlısı yapacağım ve tarifimi sizlerle paylaşacağım. Bekletmeden hemen yapılışına geçelim. Daha önceden dilim dilim kesmiştim. Sizlere kalınlığını göstermek için bir tanesini ayırdım. Fazla kalın olmasın, tencerede pişireceğimiz için bu kadar kalınlığı yeterli olacaktır. Bu şekilde hazırlayalım. Kabaklarımızı tenceremize yerleştirelim. Kabaklarımızın kabuğunu soyduğumuz kısmını tenceremizin tabanına yerleştirelim. Çünkü burası çok sert olduğu için tabanına yerleştireceğiz. Pişmesi daha kolay olsun. Ve bu şekilde sırasıyla dizelim. Kabak tatlımızı pişirmek için toplamda 2 kilo kabak kullandım ve üzerine 1,5 su bardağı şekerimizi ilave edelim. Fazla şekerli severseniz eğer şeker miktarını arttırabilirsiniz. Şekerimizi ilave ettikten sonra 1 su bardağı suyumuzu ilave edelim ve ocağımızda pişirelim. Kabaklarımızı 25 dakika boyunca pişirelim. Kabağın cinsine göre pişme süresi değişebilir. Ara ara bakarak kontrol edelim kabaklarımızı. Kabağımız pişmiş mi diye kontrol edelim. Çatalımız kolayca batıyorsa kabaklarımıza, kabağımız pişmiş demektir. Ve ocağımızın altını kapatalım ve soğumaya bırakalım.
Anne usulü kabak tatlımızı soğuduktan sonra servis tabağıma hazırladım. İstediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Bir videomun daha sonuna geldim. Şimdiden yapıp ve deneyen herkese afiyet olsun. Hanımeli Tarifleri kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Afiyet olsun.